Mahmut Şevket Paşa ilçesiymiş burası. İlçede değil herhalde, mahalle Beykoz'un. Şurada Osmanlı evlerinden bir ev gördüm. Ne kadar güzel.
Malik bin Huzeyfe bin Bedr'in
Evet, şurada da cami var. Şöyle bir çekeyim istedim, hatırası kalsın. Mahmut Şevket Paşa Cami Kur'an kursuymuş. Efendim, burada çıkışı galiba. Ormanın içinde bir yer ya. Havası güzel buraların. Şuradan da dere var bak, aşağıdan su geliyor. Gördüm ama kamerada almamış olabilir.
Ümmü Kirbe 10 oğlan doğurmuş, bunların hepsi de lider olmuştu.
Cennet vatanım, cennet. Gözü olanının gözünü oy.
Arasında şerefli bir Sahabenin kraliçesi.
Şu anda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin içinde
Araplar Ümmü Kurte'den
vatansever milletvekillerimiz konuşurken bazılarının sesi çok çıkıyor böyle, höykürüyorlar adeta.
yok derler.
Özellikle de PKK savunucuları. Allah'ım onları kahru mağrur perişan eylesin. 12 tane şehit verdik yine bugün, dünden bu yana. Allah'ım onları efendim o PKK'yı destekleyen, efendim onların yolunu açan kim varsa Rabbim kahru mağru perişan eylesin. Bu vatanın ekmeğini yiyip suyunu içip devletini kullanan, nimetlerinden yararlanan,
Başına yağ ve koku sürünmemeye
aynı anda da hainlik eden, hainlere destekçilik eden zalimleri, hainleri, kafirleri Rabbim kahru mağru perişan eylesin. Onlara dünya ahiret gün yüzü göstermesin. Zaten görmezler de. Görmezler de. Allahu Teala intikam sahibidir. Şehitlerimizin intikamını alır. Aman kardeşlerim, aman aman. Birlik olalım. Dinimize, imanımıza, itikadımıza sahip çıkalım. Cübbeli Ahmet hocamız neler anlatıyor neler. Bir yere basıyor FETÖ'cüler ayağa kalkıyor. Öbür tarafa basıyor PKK ayağa kalkıyor. Ya böyle bir alim bulunmaz ya. Allah'ın nimeti. Allah'ım onu korusun, muhafaza eylesin. Efendim devletimiz de böyle mübarek alimlerin sözlerine dikkate alsın. Geçenki en son televizyonda yapmış olduğu konuşmalarında, programlarında çok önemli mevzulara değindi. Çok önemli. Yani bunlara devletimizin dinlemesi lazım.
O yanlış yola devam ettiler.
Yoksa Allah muhafaza hocamızın dili varmıyor. Savaşa doğru gidiyor memleket diyor yani.
Zeyd bin Harise
Çünkü Amerika kafiri her tarafımıza girmiş.
Fezareleri bekleyerek
Her tarafta efendim NATO'dur, şudur budur yerleşmişler.
dağılıp gitmiş O sırada
Yani çok uyanık hareket etmek lazım. Alimlere kulak vermek lazım. Alimlere, evliyalara.
Faris'e tekbir arkadaşları da tekbir şehre çarpıştılar.
Onlar iyi biliyor işi. Ne yapmamız gerektiğini onlar çok iyi biliyor. Onlar çok güzel yol gösteriyor.
Fezariler
35 sene önce Mahmud Efendi Hazretlerimiz
Faris'e Beni Fezarileri araştırmak için arkadaşlarını
bombaları kafir yığdı sınır boylarına diye sözü var.
Fezarilerin belli başlı
Geçen Cübbeli Ahmet Hocam da bundan bahsetti. Dolayısıyla su uyur, düşman uyumaz. Kafir de uyumuyor.
ve sade bir
Efendim devamlı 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 hazırlık yapıyor. Bizim de hazırlık yapmamız lazım.
Kays bin Muhassir de
En büyük hazırlık işte silahlanmak, maneviyat. Rabbani alimlere kulak vermek, onları dinlemek.
Onlara itinanla gitti.
Onlar ne diyorsa yapmak lazım. Onlar kafiri iyi tanıyor, düşmanı iyi tanıyor.
Aleyhisselam'a gönderdi.
Ne diyelim kardeşlerim, derdimiz büyük. Allah'ım yardımcımız olsun. Şöyle yine hiç hesapta olmayan birkaç kelam etmiş olduk Allah için.
Bir sonraki programda Allah'a
Beykoz'da Mahmut Şevket Paşa'da atış şeyimiz vardı, sınavımız.
Son Peygamber
Onu yaptık, geliyoruz, Allah'a şükürler olsun.
İslamiyet.
Hedefi de 5'te 5 vurduk. Gerçi kalmada yok ama sınav çok hedef çok yakındı yani, vurmamak imkansız gibi bir şey.
Eser Peygamberler Peygamberi Hazreti Muhammed Aleyhisselam ve İslamiyet. Yazar Köksal.
Peki kardeşlerim, selam ve hürmetlerimi arz ediyorum. Dua eder, dua beklerim. Allah'a emanet olunuz.